Sınırları aşarak toz bulutlarıyla birlikte.
Aydın, Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından ortaklaşa finanse edilen Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı U N D P tarafından yürütülen Türkiye'de iklim değişikliğine uyum eyleminin güçlendirilmesi projesi kapsamında on ikinci Sektörel Farkındalık Eğitimine ev sahipliği yaptı.
Bu da bir diğer konu ve e, bizim
Eğitimde iklim değişikliğinin Aydın'da etkileri ve uyum stratejileri tartışıldı.
durumlar oldu. Yine eskiden e, bu yana iki bin on bir yılındaki e, iklim değişikliği
Eğitim iki gün sürecinde gerçekleştirildi. İlk gün iklim değişikliğinin temel kavramları ve küresel ısınmanın etkileri ele alındı. İkinci gün ise su kaynakları, tarım, turizm ve halk sağlığı gibi sektörlere yönelik uyum stratejileri tartışıldı.
stratejisi ve eylem planı hazırlandı. iki bin yirmi üç yılına kadar uygulandı.
Uzmanlar tarafından yapılan sunumlar katılımcılara sektörel bazda çözüm önerileri sundu.
İklim değişikliğinin hidrolojik çevrim üzerinde etkilere geliyor. Buna baktığımız zaman, bu etkiler ne diye baktığımız zaman yağışların mevsimsel dağılışı ve miktarındaki değişiklikler söz konusu oluyor. Yağış deyince bunu hem yağmur olarak algılayabiliriz, hem
Yani e, öncelikle bir sağlığı düşünmekte yarar var. O zaman Aydın için hep birlikte çalışabiliriz. Çünkü çok potansiyel. O S B var, O S B burada. Yani en çok istediğimiz kuruluşlardan birisi onların gücüyle. Çünkü Aydın e, zengin, sektörü bol, değil mi?
Eğitimin sonunda katılımcıların bilgi düzeyinde önemli bir artış sağlandığı gözlemlendi ve Aydın'ın iklim değişikliğine uyum sağlaması için alınması gereken önlemler tartışıldı.
Üyesiyim. Uzun yıllardan beri iklim değişikliği ve tarım ilişkisi çalışıyorum. Bu projede de tarım ve gıda güvencesinde.
Aydın Adnan Menderes Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Emine Didem Evci Kiraz, eğitimin içeriğiyle ilgili şu değerlendirmeyi yaptı.
İklim değişikliğine uyum çerçevesinde düzenlediğimiz eğitim iki gün boyunca e, bol katılımlı geçti, aktif bir eğitim şeklinde geçti. E, su kaynakları, tarım, e, kent, ulaşım, e, sağlık, e, hepsini gündeme getirdik. E, katılımcıların kafasındaki soruları cevaplamaya çalıştık. E, en çok ortak nokta, ortaklaştığımız nokta e, Aydın'ın iklim değişikliğine karşı direncini arttırabilmek için birlikte sektörler arası ve disiplinler arası bir çalışma kültürünün oluşturulması ihtiyacı oldu. Ee, sanırım bundan sonra üst düzey karar vericilerimizle birlikte bir araya gelerek Aydın'ın e, iklim değişikliğine uyumlaştırılması için e, geniş bir eylem planı üzerinde çalışacağız. E, Eğitiminden e, genel çıktılar açısından baktığımızda da e, aktif bir eğitim olması, yeni bilgilerle donanmış olması, e, çalıştaylarla e, zenginleştirilmiş olması ve herkesin kendi fikrini açıklama imkanı bulması olmuştur.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, İklim Değişikliği Başkanlığı'nda uzman olarak görev yapan Ömer Öztürk ise eğitim programının genel yapısıyla ilgili bilgiler verdi.
Bu eğitim e, Türkiye'de iklim değişikliğine uyum eyleminin güçlendirilmesi projesi kapsamında yapılıyor. Toplamda yirmi ilde yapılacak. Bu eğitimde bizim on ikinci eğitimimiz. Şu ana kadar Türkiye'nin farklı illerinde hem doğusunda hem batısında e, bu eğitimleri gerçekleştirdik. Yani bunu eğitimleri yapılacak illeri seçerken de e, bölgesel dağılımı dikkate aldık. Bundan sonra da sekiz tane daha ile gideceğiz. Eğitimlerimizin içeriği aslında temel hedefimiz iklim değişikliği konusunda farkındalık artırmak. E, katılımcılara e, iklim değişikliğinin bilimsel temellerini anlatmak, e, ardından da iklim değişikliğinin sektör bazlı olarak etkilerini anlatmak. Yani örneğin Aydın'da biz daha çok tarım üzerinde etkilerini, sağlık üzerinde etkilerini, biyoçeşitlilik üzerinde etkilerini, bunları anlatmayı hedefliyoruz. Her ile bağ-, bağlı, o ilin e, özelliklerine bağlı olarak sektörler özelinde bu e, farkındalığı artırmaya çalışıyoruz açıkçası. Aydın bazında burada katılımcılarımız çok çeşitli gerçekten. Teşekkür ediyoruz bütün katılımcılarımıza. Hem üniversitelerden katılımcılarımız var, hem belediyeden, hem sivil toplum kuruluşlarından. Burada olmaktan çok mutluyuz. İnşallah güzel, faydalı bir eğitim olur katılımcılarımız için de.